You gotta make up your mind and get on with your life.
Şunu bir şey söyleyeyim size. Ayın 29'undan sonra 4-5 gün sokağa çıkma yasağı varmış ha. Yılbaşı da dahil 5 gün 5 gün falan sokağa çıkma yasağı var. Onu da söyleyeyim. Ben de bugün erken açayım dedim ya, yoruldum. Yoruldum, yayın açtım ama. <laughs> Sistemim döndü, anladım. Normalde yorulunca açmıyordum. Yorgunluk vardı, yayın açayım dedim. Yani yapacak bir şey de yok. Evdeyim. Dedim oyun oynayalım.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind. Get on with your life. You gotta fill it up with sunshine.
Çayımı da demledim ama ha.
Get on with your life. Get on with your
Vallahi kanka haberlerde gördüm ya. 5 gün falan o sürecin 5 gün sokağa çıkma yasağı varmış, yayını varmış, yasağı varmış. Hoş geldiniz.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind. Get on with your life. You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind. Get on with your life. You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind. Get on with your life. You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your
Kofol ikinci ayını kutlamış. Pompa demiş. Toprak Uzun Prime'le gelmiş. Bilder Rus Prime'le gelmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Eyvallah. Eyvallah. Es. Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün menüde ne mi var? Bugün menüde ne var? Nasıl bir soru ya? Bizim hiçbir zaman menümüz yok ki. Şefin spesiyeli her zaman bizde menü. Anladın mı? Şefin spesiyeli var yine menüde. Kafamız ne isterse o var. Bir şey yapacağız ya. Canımız çekmedi mi? Yapmayız. Biz de böyle insanlarız yani. Bize bir gün tasarlar mısın abi? Şimdi size güzel bir akşamüstü tasarlıyorum. Karantina day tasarlıyorum size. Güzel bir gece, akşamüstü gece, çaylı, makaralı, böyle gülmeli ama kendini kasmayacaksın bak gülmemek için. Tamam mı? Kendini kasmadan yani takılacaksın burada.
Evet, hoş geldiniz. Cebi Alonso 4. ayını kutlamış. Hoş gelmiş. Bir de Saye Gizem 20 kişi de bizi hostlamış. Hoş gelmişler efendim. Çok teşekkürler. Kendinizi kasmıyorsunuz. Ben size güzel bir gece tasarlıyorum şu anda. Şimdi iki muhabbet, sohbet, giriş şakaları, Twitch'te neler yaşanmış, komik anlar, bilmem neler. Böyle iki böyle çok uzun tutmamak üzere böyle muhabbetsel bir şeyler. Sonrasında Albay'ın kızıyla bir görüşmem var. Vice City yaparız. Tamam mı? Özlendi. Sonrasında gecenin ilerleyen saatlerine doğru da, efendim <laughs> aracınızı bulunduğu yerden lütfen kaldırınız. Abi bir şey mi isteyeceksin oğlum? Ne oluyor üst üste? E gel bir de bıçakla amına koyayım yani. Gel tak bıçağı buradan tam olsun. Ne demek ne oluyor ya? Yayın aç. Benim kanalım değil mi ya bu? Benim kanalım ya bu. Bugün babam aradı. Senin bir kanalın var oğlum dedi. <laughs> Baba dedim ben her gün açıyorum sen izlemiyorsun dedim. <laughs> O da dedi ki oğlum dedi izleyemiyoruz. <laughs> Ne öyle bir şakaydı yani. Hype Train geldi mi Hype Train'de? Gelsin amanım sikem Train'de geldiğine göre evet. Bu trende arkadaşlar abonelik şart. FLYNZ 10 Prime'le gelmiş. FLYN hoş geldin. Bazen birleştiremiyorum. Sesli harfleri ortalarına koyamıyorum. Bendeki sıkıntı da bu. Opsal 11. ayını kutlamış. Seviyorsun keklik kalp demiş. Opsalcım 11. ayını kutlu olsun canımsın. Şahsına münasır 5 TL göndermiş. Tinder Gold parasını seninle yiyeceğim ula. Daha çok tatmin ediyorsun demiş. <laughs> Sonra bizi de kaydırma ama sağa sola kaydırma bak ha. Dik tut yani, ortada tut. <laughs> Nerede bu geminin makinesi? Nerede bu trenin makinesi? Haydi bakalım kömürler atılsın. Lynches Prime'le gelmiş. Hoş gelmiş. Emre Zer Eycan Prime'le gelmiş. Lord Town Prime'le gelmiş. Fairness 8. ayını kutlamış. Hoş geldin. Bağırma mı? Oğlum bir şey söyleyeceğim. O zaman ben çok bağırıyorsam bunu o zaman yere bırakayım amına koyayım bak. Heh. Al. Buradan konuşayım o zaman ha, nasıl olur? Daha mı güzel oluyor? Bunu hani başka alternatifi yok yani bunun, anladın mı? Burada durmak zorunda yani. Daha mı iyi? Oğlum bak bir pişman olursun ondan sonra bak ha. Vallahi pişman olursun ha. Ya dün gece yayını kapattım ya. Dün gece yayını kapattım. Serkan'la burada oturuyoruz. Serkan'a dedim ki ulan dedim yine hatırlatmadın dedim. Yemek söyleyecektik falan filan. Hiçbir yerde açık değil. Evde de hiçbir şey yok. Dedi ki yapacak bir şey yok oğlum dedi. Yatalım uyuyalım dedi. Şimdi Serkan da hani tamam canım ciğerim arkadaşım ama misafirim sonuçta. Onun da aç uyumasını ben kalbim, o ponçuk kalbim buna izin vermeyeceği için ben de dedim ki sana kardeşim dedim, sana dedim 10 numara bir yumurta yapacağım dedim. Bana dedim beni dedim izle ve beni dedim takip et sadece dedim ya. Sadece dedim beni takip et dedim, tamam mı? Yumurtayı dedim karışma dedim ama. Ben dedim yapacağım. Bir de dedim patates kızartacağım sana dedim. Patateslerin günü geçmişti ama Allah'tan bir şey olmadı ya. Normal patates.
Günü geçmez ki. Hazır patates. Bir de böyle şey vardı, kötü kokuyordu, onu direkt attık. Sulu yumurta yiyen var mı hayatında? Sulu, su eklemeli, sucuklu, salçalı. Bak, tarifi veriyorum. Sucuklar tavada kızarır. Kendi yağıyla da olabilir. Ekstra yağ da atılabilir. Az bir şey. Sucuklar salçalı tavada kızarır. Sonra sucukların piştiğinden emin olunduğu takdirde tabii ki bu. Üstüne salça atılır. Salçayla beraber sucuklar karıştırılır. Ve yanında çay suyu, çay demlenir yani zaten. Bunu da söylememe gerek yok yani. Çay, evin çayı her zaman tüter yani, anladın mı? Çayın şeyi, dumanı. Çay suyundan az bir şey dökülür. Su. Salçayı dağıtılır. Salça dağıtılır. Su koyarken Serkan bir şoka girdi. Dedi bu su ne falan filan. Dedim bu böyle. Sonra yumurtalar çırpılır. Yumurtalar dökülür. Çok pişmesine izin vermeden, hiç pişmemesine de izin vermeden sıvı kıvamındayken bırakılır. Üstüne tuzunu, acısını, bilmem nesini atarsın. Servise hazırdır. Aynen şöyle servis yaparsın. Şöyle servis yaparsın. Bak bak bak, böyle servis yaparsın. Böyle koyarsın. Ananı sikeyim. Pardon. Heh. Böyle servis yaparsın böyle. Böyle yaparsın. Servise masa dışı servis yaparsın. Anladın mı? Böyle kaydırırsın yani. Tavaya bir koydum 3 tur attı amına koyayım. Serkan'ın sucukla böyle baş başa kaldı böyle. <laughs> Serkan'la sucuk böyle bakıştılar, böyle kaldılar. <laughs> İpnenin yiyeceği yere de böyle 4 tane falan koydum, ekstra koydum. <laughs> Bayram etti pezevenk gece. <laughs> Çağrı yumurtayı neyle çırptı? Parmağımla çırptım. Böyle parmağımla çırptım böyle. Ulan parmağımla çırptım. Kaşıkla çatalla çırptım ya. Allah Allah. Komik mi diyor? <laughs> Serkan da sabaha kadar burada takıldı. Twitch'te falan takılıyordum ben de. Böyle yayıncılar falan var bu sitede biliyorsunuz. İşte hani az izlenen arkadaşları falan biz ziyaret ediyorduk. Bizim takılıyorduk Discord'da falan filan. Serkan da burada uyku tutmadı. Diyor ki sesi diyor ver de diyor biz de duyalım diyor. <laughs> Sesi verdim. Yogacılar mı? Oğlum biz yogacılara bayılırız ki biz bu yogacılara. <laughs> Çatal kaç santim mi? Çatal, normal çatal pisleşmenin hiçbir anlamı yok şu dakikalarda. 10 dakika sonra pisleşirsen daha güzel olur. Yeni açtım yayını. Anlatabiliyor muyum? 10 dakika 15 dakika sonra pisleşelim. Öyle yapalım olmazsa. Gözlerin nerede? Gözlerim arkadaşlar, ben gözlerim içeride. <laughs> Şu anda söyleyemiyorum. Evet. Hype Delisi 3 lira göndermiş.
15 sene sonra Serkan'la Çağrı'nın evde bir gün. Hocam bu linklere bakmayayım demiyorum. Bakayım diyorum ama. Abi 1,5 yıl önce ilk şarkımı çıkarmıştım. Bir dakika izlesen kafi. Yorumunu merak ediyorum demiş. Tamam. Halil 94 3. ayını kutlamış. Aleykümselam Halil'im, hoş geldin. İki tuba göndermiş. Bir kere de level 1 %90'da bırakmayın artık, başka bir şey istemiyorum demiş. <laughs> Bu kız da bunu ittirmekten yoruldu yani. İtz Yavuz 12. ayını kutlamış. Bir yıl olmuş be kegri demiş. Harbiden Yavuz hakikaten ha. Kintsuki 2. ayını kutlamış. Selamlar Kegrim demiş. Kintsuki hoş geldin. <laughs> Burak Yalçın 4. ayını kutlamış. Bakalım Burak'cığım seninkine de bakalım. Burak olmamış ya falan. <laughs> Yasemin Kapı Prime'le gelmiş, hoş gelmiş. XS Pro Gamer 9820 1000 bit göndermiş. Pro Gamer hoş geldin canımsın. 1000 bit göndermiş, özledim ben demiş. Özledim canım benim. M sessiz 3 TL göndermiş abi. Düşünsene orta yaşlardasın, ailen ve koltuk yapıyorsun. Ailen var ve koltuk yapıyorsun.
This video is sponsored by LG. This
This video sponsorlukla LG olursa yaparsın tabi amına koyayım. Kaç yaşında olursan ol. Önemli olan this video sponsor not sponsored olması. O zaman yapabiliyorum. Asıl mesele o yani, anlatabiliyor muyum? Şimdi şu şakaya bir bakalım hep beraber. 15 sene sonra Serkan Açar'ın evde bir günü şakası geliyor arkadaşlar. Şimdi alkışlarla. İzlemek için resmi site www.aktuelnet.net mi? Evet, 2010. İsteyen gitsin aktuel.net'ten izlesin yani. XS Pro Gamer 750 bit göndermiş. Ben ne diyeceğim ya, Oyun 4'da bulamıyorum seni neden? Baba Oyun 4 linkimiz hemen altta. Panelde var yani. Orada arama. Oyun 4 linki hemen altımızda var yani Pro Gamer'cığım. Çok sağ ol. Faruk Aksu bak bir kişiyle hostlamış. Bunu kapatayım ya ben en iyisi. Dur bakalım bir dakika. Evet, bunu kapatayım. Bunu kapatayım çünkü bunu ben Prime zannediyorum her seferinde. Kloto 4. ay kutlamış. Şafak 1000 bit göndermiş. Şafak 1000 bit daha gönderdi. 2000 bit gönderdi. Şafak. 4. ay kutlu olsun Kloto'cum. Şafak'ım çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol demeye kalmadan 1000 bit daha gönderdi. 3000 bit gönderdi. %98'de kaldı. Lan ne yapıyorsun oğlum? Hios 100 bit göndermiş. Hios bir dakika çekil. <laughs> Şafak bir Pro Gamer 1000 bit göndermiş. Dün abone oldum okumadım. 3. ayımı kutlar mısın Hios? Haylos. Haylos'cum dün okudum ama uyumuştun sen kanka. Vallahi billahi. Teşekkür ederim 100 bit için. Şafak 1000 bit göndermiş arkasından. Pro Gamer 1000 bit göndermiş.
Hype trenini ittire ittire 3'e getirdik. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Arkasından gelen bir bit daha var. 100 bit A'da 100 bit göndermiş. Çekilin lan trenin götü geldi yine demiş. Oğlum sen biraz geç gel. Hemen arkasından geliyorum bu adamlar. Ondan sonra şey oluyor ya. Donate okuma yayını ama. Hemen donate okuma yayını lan. Ne donate okuma yayını? Adamlar 60. Ondan sonra 2 gün okumadım mı amına koyayım. Oradan yazıyorlar. Twitter'dan yazıyorlar. Oradan yazıyorlar. Dert oluyor. Bela alıyorlar. Hobbit savaşlarına girmek için bendeki beçler lazım arkadaşlara. Ya Şafak sen de amına koyayım atmamak için şimdi yani savaşmamak için burada şey yapma, anladın mı? Adamlar beç alsa zaten amına koyayım savaş şey oluyor, anladın mı? Senin de kaybettiğin savaş yok yani. Ne olur şimdi çocuklarla iki oynasam burada. <laughs> Hayır ne olur yani iki oynasam burada ne olur yani? 200 bit göndermiş. Adabi değil Adabi. Kısa olacak A canım. Ya Adabi dersem ne olur? Adaptan gelir o, anladın mı? Adabi 200 için teşekkür ederim, 200 bit için. XX Pro Gamer 1000 bit göndermiş. Bir link at da sana para yollayayım demiş. Oğlum ben nasıl link atayım sana? Altta var panelde, chat'e yaz, oyun for hashtag şey yap, ünlem oyun for yaz çıkar ya. Nuri at oyun for linkini at bakalım kaç para gönderecek merak ettim. Çekiliş yaparız olmazsa. Adabi ama ismim Ada ondan dolayı. Aa pardon Ada. Çok özür diliyorum. Ada. Ada, Ada ben ayrılmak istiyorum. <laughs> Ulan ne güzel isim Ada. Kız mısın erkek misin peki Ada? İkisi de olur çünkü. Yani kadınlar da kullanabildiği bir isim. Erkeklerin de kullandığı bir isim. Hani acaba erkekte mi daha güzel olur o isim, kadında mı daha güzel olur? Ne fark eder ki? Ya bana fark etmez tabii ki de. Merak ettim ismi şeyi fark ettim. Biraz da şey bir de 100 bit daha göndererek cevaplıyor ya. O yüzden hani lafa tutuyorum. Erkeğim ama daha büyük Ada yok. Anladım Ada. Peki kaç yaşındasın Ada? <laughs> Onu da bitle söyle ama, tamam mı? <laughs> 2 dakikada adamı sikemledim ya. <laughs> Anlat anlat ben dinliyorum. Evet. Hakan 5 lira göndermiş. M sessiz 3 lira. Bir keresinde kuluçka makinesinden civciv çıkarmıştım demiş. <laughs> Anladım, anladım. Hakan 5 lira göndermiş. Merhaba dayı. Belki bir gün seninle Discord'da buluşup atlar üzerine nevi şahsına münhasır bir sohbette bulunuruz. İki varsın dayı demiş. Hakan'cığım çok isterim canımsın. Ben Furkan 3 lira gönderdim. Bir sonraki çekiliş arkadaki koltuktan senin yayınını izlemek olsun mu? Ya oğlum dur. Şimdi öyle olmaz. Gelirsiniz bıçaklarsınız beni amına koyayım.
Şu Görkem'e bir time atlasana.
Boy bir koyayım şuraya.
Şu Görkem'i bir time atlasana abi, en son ne zaman boşaldın demiş. Bir time atlasana onu. Görkem yazmış oradan. Ananı XX Pro Gamer 250 TL göndermiş. Böyle bir koyayım şurayı demiş. Bir de şuraya koy. <laughs> Bir de buraya koy amına koyayım. Kardeşim kesene bereket. Çok teşekkür ediyorum. Hadi arkadaşlar webcam sözü verdik. Onu da atalım. <laughs> Webcam'i de tamamlayalım, anlatabiliyor muyum? Geçen yayından 4500 TL'lik olduk ya. Sikeceğim en sonunda ha böyle yayını. Vallahi açmasam o gün 4500 TL kârdaymışım yani. Bir de content yaptık bir daha amına koyayım. Bir de kafa patlattık yani. Acıktınız ha? Demek acıktın amına koyayım daha. Dakika 15 dakikada acıktın ha? Olaya bakar mısın ya? Ananı sikim, ne oluyor?
İyi bunu da oraya koy.
XX Pro Gamer sen ne yapıyorsun canım kardeşim benim? Bak harçlıklarını harcama ha. 250 daha gönderdim. Çok sağ ol. Bir de şuraya koy. <laughs> İki tane de buraya koy. Yerleştir. <laughs> Teşekkür ediyorum canımsın. <laughs> Asarik 5. ayını demiş. Artık akıl sağlığımı sorguluyorum demiş. Son ayın zaten kanka. Bir ay daha devam ettim mi onu sorgulayacak akıl da kalmıyor. <laughs> Hayalin yeri yok. İkinci ayını kutlamış. Varan 2 iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. XX Pro Gamer 250 TL için çok sağ olsun canımsın. Canım kardeşim benim. Konsey aç mı? Koman 5. ayını kutlamış. Kral seviliyorsun her zaman seninle izlemiş. Eyvallah. KR'ye 3 lira göndermiş. Abi yeni katman dates ne zaman? Hafta sonu cumartesi günü katman dates Şükrü'nün katılımıyla cumartesi günü. Gaddafi 3. ayını prime demiş. İyi yayınlar çağrı. Teşekkürler. Dance dance göt dance demiş. Çok sağ olsun efendim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Discord'da da yılbaşı çekilişi ayarlıyoruz. Discord'dan katılım olacak. Oraya da gelin. Instagram'ı takip etmeyi de unutmayın ama yani onu da söyleyeyim. Yalandan istiyorum deme, çek de bir sohbet edek dayı. Ben de yayıncıyım. Ulan bir yayıncının hayali seninle tanışmak olur mu? Oluyor işte demiş. Baba yalandan dedim işte de yani sen niye bunu ciddiye aldın hemen ya? Konuşuruz dedik diye ya. <laughs> Şaka lan şaka. Oğlum öyle hayal mi olur oğlum ya? Benle tanışmak diye bir hayal olur mu ya? Lütfen ya. Twitch'ten de takip edin arkadaşlar.
Ne harkligi benim için 80 avro.
Teşekkürler. Oh amına koyayım. Senin için 80 avro değil mi? O zaman at at. At at. 90'da attın 250 590. E bir 500 daha yapıştır be kardeşim o zaman.
Bir 500 daha yapıştır. Madem senin için 80-90 avroya tekabül ediyor. Sana koymaz amına koyayım o zaman. <laughs> At 1000 euro at da burada amına koyayım şey halay çekelim. Nerede ya? Ya Nuri bir şey söyle.
Çıkıyor amına koyayım. Niye?
Batuhan.
Efendim
Ben şey yapmıştım.
Bu şeyi alsana, Hakan'ı alsanız Hakan'ı.
efendim kanka.
4 TL atan Hakan var.
Hakan 4 TL mi?
Hakan değil. Hakan.
Hakan 4 TL. Bakıyorum.
4 TL'lik ama konuşacağız. Onu da söyleyeyim.
Tamam. Ben onu ayarlarım. Sıkıntı yok.
Tamam. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de bir şeylerle uğraşıyoruz.
Seni hiç ilgilendirmez.
XX Pro Gamer 1750 bit göndererek bana sup hediye et demiş.
Kardeşim ben edeyim ama bir 100 lira daha atacaksın Çağrı'ya. Nasıl?
Yok ya öyle dolandırmayalım. Dur farklı dolandıralım. Kardeşim abonelikler yurt dışına 550 lira.
500 mü?
<laughs>
<laughs>
TR'de 50 lira ama yurt dışına şeyde vergisiydi bilmem neydi 500-550 liraya getirttiriliyor. İstiyorsan ayarlayayım sana. <laughs>